3, 2, 1.
Herkese selamlar, ben bubuistrade. Sizlere bugün yeni bir market update videosu çekeceğim. Uzun bir zaman oldu, uzun bir ara verdim çünkü markette herhangi bir hareket olduğunu düşünmüyordum. Bazı fikirlerimi zaten Telegram'dan söyledim. 16K'da size marketin bir süre yükseleceğini ama sadece bir süre yükseleceğini, yani bir boğanın başlamayacağını, 24.800-24.900 aralığında ise marketi shortladığımı söyledim. Bunun nedenlerini anlatacağım size. Bunların hakkında sizinle hep beraber tartışacağız. Neler olabileceğine bakacağız. Ve size minik dostum Twitter'daki gibi 11K diyor. Öpüyorum seni. Hadi git. Evet arkadaşlar. Şimdi neden 11K dediğimi sizinle biraz tartışmak istiyorum. Şimdi öncelikle mevzuda marketin yapısını öğrenmeniz lazım. Marketin yapısını bilmeyen bir insanın bir sonraki adımda neler olabileceğini kestirebilmesinin bir mümkünatı yok. O yüzden benim sizden ricam, oturun bazı şeyleri araştırın, öğrenin. Bu kanalda zaten price action videolarının arasında zaten Erco ile market yapısını anlatıyoruz. Ben demand anlatıyorum, supply anlatıyorum, wyckoff anlatıyorum. Anlatılabilecek bütün basit düzeyde her şeyi size herkesin anlayabileceği şekilde anlatıyorum. Ama buna rağmen adam 24K'da gitmiş diyor ki sepet yaptım. Oğlum sen yumurta mı satıyorsun? Ne sepeti yaptın lan? Oğlum ne sepetinden bahsediyorsun? Çok saçma. Sepet ne demek ya? Portföy lan onun adı. Oğlum insanlar batmış. Bu ülkede deprem olmuş. 100 bine yakın insan ölmüş. İnsanlar aç, insanlar açıkta, enflasyon ebesinin nikahında. Sen ne sepetinden bahsediyorsun? Sen hiçbir bok bir sikim bilmiyorsun. Sus lan bari. Sus lan. Ya her şeyi doğru bilmeyeceksin de ama siz sürekli sepet yapıyorsunuz oğlum. Yumurta satar gibi sepet mi yapılır lan? Ayıp. Yazık. Abi banlayın bunları, takip etmeyin. Bak 1,5 yıldır Twitter'ım yok. Açıldı Twitter'ım, girdim. Beni batıran bütün adamlar hala aynen duruyor. 24K'da sepet yapmış. Pezevenk. Ne sepeti oğlum ya? Biz nerede shortlasak diye bakarken markete adam sepet yaptım diyor. Ve bunu gören Ahmet abi, Mehmet amca, cebinde son 1000 lirası kalmış, hayatta artık ne yapacağını bilmeyen Mustafa bu adamın yaptığı sepetin aynısını yapıyor. %80 düşecekler. Ya yazık. Utanın lan. Utanmanız da yok ki, senelerdir bu piyasadasınız. İnanılır gibi değil. Neyse biz işimize bakalım ama ben sizden bir ricam var öncelikle. Lütfen aşağıdaki like butonuna basın. Abone olun. Bildirimleri açın. Telegram'ıma girin. Lütfen ama lütfen Twitter'ımı takip edin ve benim paylaştığım bütün postları likelayın ve retweet edin. Sizden tek ricam bu. Çünkü bu kanalı yakın bir zaman içerisinde para kazanmaya açacağım.
Ve buradaki işte bu yüzden video edit öğrenmeye çalışıyorum. Ve buradaki bütün gelirlerimi, YouTube'dan gelen bütün gelirleri de İnşallah depremzedelere paylaşmak istiyorum. Onlara bağışlamak istiyorum. O yüzden sizin desteklerinize ihtiyacım var. Twitter'a çok ihtiyacım var. <clears throat> Yaklaşık 30 gün sonra Twitter'a reklam vermeye de başlayacağım. Çünkü 30 gün süre geçmesi gerekiyormuş. Açıldıktan sonra Twitter'ımı boostlamaya çalışacağım. O yüzden sizin bu konuda çok desteğinize ihtiyacım var. Bu konuda anlaşmamızı yapalım. Şimdi analize geçelim. Şimdi abi, bakın bunu Twitter'da paylaştım. Şimdi burada nedenlerini anlatacağım size. Bunların neden olacağını anlatacağım size. Şimdi burada market yapısını öncelikle bilmemiz lazım. Bu market ne zaman, nerede, nasıl döner? Yeni bir low, yeni bir high, yeni bir low, yeni bir high ve yeni bir low, yeni bir high. Ben burayı tam saymasam da sayalım. Yeni bir low, yeni bir high, yeni bir low ve bakın son high'ın geçilmesi gerekiyor. Marketin döngüsünün değişebilmesi için buranın geçilmesi gerekiyor. Bu geri zekalılar burada sepet yaparken biz nerede shortlayacağız diyorduk ve short diyorum diye zaten alenen Telegram'da söyledim. Tamam. Şimdi bunları bir silelim. Burası kırılsa idi o zaman okey, burası kırılırdı, buraya gelirdi, şöyle bir geri dönüş olurdu. O zaman derdim ki ha tamam aga. Ama yok öyle bir şey abicim. Yok. Tamam. Buradan ancak bir tepki alırız. Sonra belki düşeriz. Tamam. Anca buradan bir tepki alırız. Sonra düşmeye devam edeceğiz. Aynı buralardaki gibi. Tamam. Şimdi beni genellikle takip eden insanlar bilirler. Ben en çok USDT dominansı takip eden birisiyim. USDT ve USDC ve ayrıca bir paritem daha var. O benim için sihirli bir değnek ve onu da bu videoda sizinle paylaşacağım. Öncelikle USDT dominansa bakıyorum. Haftalık değil, günlük bakacağım buna. Tamam mı? Bakın günlük bakarken bu dominansa <clears throat> burada hiç alınmamış bir bölge var. Bir de burada burası var. Tamam mı? Burası alınmadı, bir de burası alınmadı. Şimdi <clears throat> buranın alınmaması, şimdi fiyat buraya geldiğinde ben fiyatın öncelikle nerede olduğuna baktım. Baktım, dedim ki bu fiyat o zaman 24'lere geldiyse okey. 3 günlük demandimiz var, supply'ımız var orada. Dedim ki o zaman buraları geçmemesi lazım. Zaten güzel de bir yere geldi. Sonra bir kaykıldı. Sonra yeni bir high verdi. Sonra da düşmeye başladı ki orada bir wyckoff yapısı da oluştu mu? Evet, oluştu. Şimdi tabii <clears throat> bu sırada burada cap box oluştu. Biz burada 11K'lara giderken benim sizden ricam var. Lütfen kanaldaki videoları izleyin. Lütfen market yapısını öğrenin. Buradaki şeyleri öğrenin güzelce. Telegram'dan bana da sorun, cevap vereyim size. Arkasından da Barış Captain'ın YouTube kanalına girin, aşağıya şimdi linkini bırakacağım. Oradaki kanalda da lütfen videolarının Barış Captain'ın izleyin. Zaten işte burada anlattığımız birçok şey cap box vesaire o da anlatacak. Sonrasında o anlattıktan sonra ben ona saygısızlık olmasın diye ondan öğrendiğimiz şeyi <clears throat> anlatmak istemiyorum. O anlattıktan sonra ben de burada anlatacağım basit bir şekilde. Tamam mı? Şimdi bakın burada cap box'lar oluşunca ilk cap box, bu da ikinci cap box. Bir de seçebilsem. Bakın bu da ikinci cap box kırıldı ve geri dönüş retestini yaptı. Aynı şekilde burada da küçük bir LTF'de cap box'lar var. Cap box 1, cap box 2 ve cap box'u kırdı 2'yi, ondan sonra geri dönüşü ve long. Zaten buralarda da ben zaten long'u söyledim o gün. Şimdi USDC'ye bakıyorum. USDC de çok karaktersiz bir yerden döndü. Gerçekten çok karaktersiz bir yerden döndü. Yani döndüğü yer şurası. Ben açıkçası şuralardan dönüşünü bekliyordum. O biraz benim kafamı karıştırdı ama sabırla bekledim. Dönüş için sabırla bekledim. Tamam mı? Şimdi <clears throat> bana asıl marketin döngüsünü verdiğini gösteren şey benim altının Bitcoin karşısındaki grafiği. Tamam mı? Benim en önemsediğim grafiğim bu. Şimdi bu grafiğin olayı nedir? Şimdi bu Bitcoin altın grafik korelasyonunu gösteriyor. Ben şimdi buradaki çizimleri bir silmek istiyorum sizin için. Çünkü öncesinde bir video çektim. O videoda seste hata olduğu için tekrar çekiyorum bu videoyu. Şimdi bakın. Burası yeni bir low verdi. Sonra yeni bir high geldi. Sonra yeni bir low geldi. Burada bir cap box var. Birinci cap box, ikinci cap box, sonrasında dönüş, sonra buraya geldi. Burası 69K. Tam bu bölgeden de ondan sonra market yükselmeye başladı. Şimdi burası bir yeni low verdiyse ve burada structure'lar artık bullish'e döndüyse nereye gitmesini beklerim? Ya ilk kutuya gitmesini beklerim ya da ikinci kutuya gitmesini beklerim. Şimdi bu buradan mı döneceğiz, buradan mı döneceğiz bilmiyorum ama ayı burada bitecek. Tamam mı? Ayı burada bitecek. Tahminim burası 7 9-7K arası burası olacak. Burası da muhtemelen 11K olacak gibime geliyor. Bakalım onu o zaman bakacağız, o zaman karar vereceğiz. Elimizde işte atıyorum o bölgede yapacağı cap box'lara bakacağız. Mesela bakın burada size ben cap box yaptı dedim ya. Burada cap box yaptı dedim. Cap box 1, cap box 2, dönüş dedim. Aynı şekilde burada da bir cap box vardı. Ben o yüzden zaten long dedim. Bir süre marketin long gideceğini söyledim. O da şu. İşte birinci cap box. Bu da ikinci cap box. Dönüş, retest ve go. Şimdi şurada bir gap'imiz var. Bu gap dolar mı dolmaz mı bilmiyorum ama ben burayı bir bakıyorum içine ne olacağını, şu bölgede ne olacağını izlemek istiyorum. Eğer oralarda LTF'de bir dakikalıkta herhangi bir dönüşüm olursa, tamam mı? O dönüşüm gerçekleşirse, ya mesela işte Şurası kırılabilirse şeklinde bakacağım. Ona göre bir değerlendirme yaparız. Bu paritenin şimdi market yapısını inceleyelim. Şimdi bu parite burada yeni bir low vermiş mi? Vermiş. Yeni bir high vermiş mi? Vermiş. Yeni bir low verebilmiş mi? Verememiş. Devam etmiş. Yeni bir high vermiş. Yeni bir low vermiş. Burası da yeni bir high. Şimdi burası kırılsaydı, tamam mı? Burası kırılsaydı o zaman işte Bitcoin yükselecek diyebilirdim. Ama burası kırılmadığı için Bitcoin yükselecek diyebilme ihtimalimiz de ortadan kalkıyor. Tamam. O yüzden de bakın burası günlükte harika bir demand bölgesi. Bakın. Gördünüz mü? Burada da şöyle 5 dakikalıkta bak yaklaşıyorum şimdi o bölgeye. Ha, işte burası bir, sonra ikinci impulsif hareket, yani ikinci akümülasyon, sonra kırdı ve sonra retestine geldi. Sonra bu likiditeyi aldıktan sonra yoluna devam etti. Ben zaten şurada söyledim. Ben burada söyledim short diyorum diye. Ve ondan sonrasında yoluna devam ediyor. Hepsi Telegram'da duruyor bu arada. Her şeyi Telegram'da girip görebilirsiniz. Marketin şimdi beklentilerim ne? Şimdi benim için en önemli bölge burası. Burası geçilecek bu arada. Yeni bir high verecek burada. Ama şimdi mesela oyuna dahil olamadıysam, eğer ben oyuna dahil olamadıysam burası açıkta duruyor. Burası leş gibi duruyor abi. Bakın burası leş gibi duruyor. Şu dojinin göbeği leş gibi duruyor. Hatta şöyle alalım garanti. Tamam. Hatta bunu da günlük diye çizelim. Sonrasında bu gap bakalım ne olacak. Sonrasında da burası en önemli yer. Tamam, buralar yani şu olursa eğer ne olur biliyor musunuz? Müthiş bir fuhuş olur. Çok açık söylüyorum. Müthiş bir fuhuş olur. O yüzden sabırla bekleyeceğim. Short'a ekleme yapmak istiyor musunuz? İstiyoruz. Ben de istiyorum. Açık konuşayım. Ama sabırla bekleyeceğim. Bakın bu bir cap box 1. Bu cap box 1. Şimdi burada bir cap box daha oluşur. Mesela belki sonra kırar. Buraların likiditelerini alır. Niye olmasın? Bakın buralarda olmuş. Gitmiş gitmiş gitmiş. Fişt diye geri dönmüş. Fişt, fişt, fişt. Ondan sonra da yola devam etmiş. Olacak mı? Verecek verecek ya, illaki verecek. Bir yerlerde fırsat verecek. Ha, fırsat vermezse başka yerden oyuna dahil oluruz. Hiç problem yok. Tamam, bulacağız. Bir yer illaki bulacağız. O yüzden market buralara gidene kadar, bakın buralar alınana kadar, tamam mı? Market hiçbir şekilde yönü yukarıya değil. Şimdi benim bu pariteyle ilgili anlatmak istediğim bir şey var. Eğer bu parite yukarı gidiyorsa altın Bitcoin karşısında değerleniyor. Aşağı gidiyorsa Altın Bitcoin karşısında değer kaybediyor demek. Ya da şu da olabilir. Açık konuşalım. Yukarıya doğru gidiyor ama altın da düşüyor, Bitcoin de düşüyor. Okey ama Bitcoin altından daha fazla değer kaybediyor. Yani birisi %10 düşerken diğeri %5 düşüyor anlamına da gelebilir. Tamam. Ki zaten benim altında uzun vade beklentimin 800 dolar olduğunu muhtemelen çoğu kişi biliyordur diye tahmin ediyorum. Ama tabii şöyle bakarsak da hala yapı süper bullish gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Çünkü market structure hala bullish abi. Şimdi yalanda konuşmanın hiçbir alemi yok. Açık konuşalım. Ama yani burada bir wyckoff oluşumu varsa eğer bu fiyat muhtemelen buralara gitmek isteyecek. Ben buna bu grafikle değil, şu grafikle bakıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bakın, zaten hepsini çizmişim. Ne olacağını çizmişim. Weak retest gelmiş. Impulsif bir hareket gelmiş. Break gelmiş ama işte cap box yok. Hala cap box yok. İşte bu bize ya bu yükselecek, Bitcoin düşecek ya da bu da efil efil artık buralardan düşmeye başlayacak ki o burada güzel bir yerdeymiş bu ya düşmek için. Bakın, zaten longum vardı. Bunu da Twitter'ımda paylaştım. Kar alın dedim. Pozisyon ortalama 12 R şu anda bakarsak 11.5 R karda. Ha, burayı alsa güzel olur, açık konuşalım. Ama almazsa da sıkıntı yok. Ama düşüşe devam edebilir mi? Edebilir. Açık konuşalım. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. O yüzden lütfen şarlatanları takip etmeyin. Şarlatanlardan kurtulun. Tamam mı? Son olarak bir şey göstermeyi unuttum. Şimdi grafiği ters çeviriyorum. Tamam, grafiği ters çeviriyorum. Size enteresan bir şey göstereceğim. Enteresan da değil de ya bir şey göstereceğim. Bakın abi. Bu arkadaş burada böyle bir hareket yaptıktan sonra yıkılmış aşağı. Tamam mı? Grafik ters, unutmayın. Sonra gelmiş böyle bir likidite almış şu bölgeden. Tamam mı? Şuradan. Sonrasında yükselmiş. Sonra da buraya retest vermiş. Bu arada burada harika bir cap box var. Söyleyeyim onu. LTF bakınca gözüküyor. LTF dedim, haftalık bakınca gözüküyor. Şimdi sonra bir de bakın, şimdi de aynı hareket var. Görüyor musunuz? Yıkılmış aşağı. SFP'yi vermiş. Şimdi de muhtemelen bakın ya buradan dönecek ya da şuradan dönmesini bekliyorum fiyatın. Yani 10.800, ya öyle demeyelim, 11.650, 11, şöyle bir weekly bakarsak, weekly bakalım şuna bir.
10.958 civarları veya 11.557 civarları veya 9300 civarları, tamam mı? Buralardan bir dönüş hareketi olması lazım. Yani tabii 7100'e düşmesini istemiyorum ama bir yandan orada da gap'lerin olduğunu biliyorum. Gap'lerin olduğunu biliyorum maalesef. Bakın bunları zaten günler öncesinde çizdim, paylaştım Telegram'da. Ama artık Twitter'dayız. Unutmayın bakın, Telegram'a girin. Okeyim ama Twitter'dan mutlaka takip edin. Bütün her şeyi likelayın, bütün her şeyi retweet edin. Benim sizden istediğim en önemli şey bu. Ve şimdi burada var olan bütün gap'ler burada. Bakın bütün gap'ler burada. 53 binde, 35 binde, 27, 20, 29 aralığında, 21, 22 aralığında. Her yerde gap'ler var şu anda, tamam mı? Bu gap'ler duruyor. Aşağıda da 9000 ve 7600'de gap'ler duruyor. Şimdi bu gap'lerin dolmasını isterim. Çok isterim. Ama buralara kadar bizi indirirler mi? İndirebilirler. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bakın şuradaki hareketi görüyor musunuz? Bakın şuradaki hareketi görebiliyor musunuz? Şuradaki hareket. Bakın buradaki hareketle aynı. Sonra hop yıkılmış. Hop yıkılmış. Şimdi ne olmuş? Bam. Şimdi ne olacak? Bam. Ondan sonra yola devam. İnşallah. İnşallah yanılmayız. Ama ben bu buralara geldiğinde, 11K'ya geldiğinde hadi ben longluyorum falan. Yok abicim. Yapı bekleyeceğiz. Cap box bekleyeceğiz. Emin olacağız. Garanti iş yapacağız. Garantiye alacağız. Her şeyi garantiye alacağız. Anlaştık mı? Sadece böyle trade edeceğiz. Bu sırada US 100 nerede? Bakın. <clears throat> US 100 nerede? Ters grafik bu. Şu weekly'nin alınmasını bekliyordum. Vermediler. Bakın market yapısını okumayı öğrenin. Yeni bir low, yeni bir high, yeni bir low, yeni bir high, yeni bir low. Burası geçilene kadar yapı bearish. D3'ten döndük. Yıkılıyor market. Bakın aşağıda almak istediği yer açık ve net duruyor. Duruyor. Tamam. Lütfen, lütfen geri zekalıların laflarına, sepet sepet yumurtalara inanmayın. Tamam mı? Onlara bakmayın abicim. Onlar size hayal satacaklar. Size garanti ediyorum. Boğa'da price action öğrenenler zengin olacak. Sepet yapanlar yumurta satacak. Tamam mı? Onlar yumurta satacak. Hatta satacak yumurta da bulamayacaklar. Tamam. Bakın DXY beklentim aynen devam ediyor. Muhtemelen burada dönüş yaptığı yer şuradaki doji. Tamam mı? Bu doji'den döndü. Okey. O zaman 117 artık alınmayabilir. Ya 117'ye doğru şimdi harimli gelecek ya da 138 gelecek. Bakın yearly demand. Burası yearly demand abicim. Yıllık supply. Demand değil, supply. Yıllık supply. Tamam. Burası yıllık supply abi.
Anlaştık mı? Ya burası ya burası. Euro USD. Bakın. Bu grafik değil. Bakın, bakın, bakın. Ben bunu çok oldu paylaşalı. Aylık. 88 270 gelecek. Yapısı bearish. Burası gelecek. Buralar gelecek. Ama buranın gelmesini ihtimalini çok düşünmüyorum ama burası gelecek. Bakın burası gelecek. Tamam. Zaten bakın Monthly'de retest konumundayız. Görüyor musunuz? Monthly'de retest konumunda. Buralarda birazcık bu ay durabilir. Yani bir 20 gün daha buralarda takılabilir. Bunun böyle kapatması lazım bence. Bunun böyle mavi kapatması, yani yeşil kapatması lazım. Ondan sonra da bakın retestini yapacak. Ta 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 yıkılmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yıkılmalı da. Yıkılsın. Tamam. Şu arkadaşa da bir bakalım. Daily'deyiz. Şimdi benim beklentim burada bayrağı kıramadan tak diye aşağı gitmesiydi. Burada üzücü deprem gününde, neyse girmeyeyim o konulara. Orada yapılan bir hatadan dolayı iptal edilince burası kırılamadı. Sonra tekrar yukarı çıktı. Buradaki ilk supply alındı. İkinci supply da alındı. Şimdi benim tahmin ettiğim burada 3 drive paterni olacak. 1, 2, 3. dalgadan sonra da aşağı doğru yıkılma olacağını düşünüyorum. Burada cap box'lar verildi. Bakın cap box 1, cap box 2, cap box retest'i. Sonra bir retest daha. Şimdi marketin buradan yıkılmaya başlamasını bekliyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Güzel günler bizi beklemiyor. Shortlayanların kazanacağı günler gelecek. O yüzden burada tabii de bayrak kırıldı. Bayrak kırıldı. Sopası girecek herhalde. Neyse. Benim şu an için diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla aktif olacağım. O yüzden daha çok desteğinize ihtiyacım var. Bu videoyu Twitter'da paylaştığımda lütfen retweet etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. 11'de görüşmek üzere.